Son düdük geldi. Trabzonspor e, ligdeki dokuzuncu galibiyetini alarak puanını otuz bire yükseltti ki bu da zirve yarışında iyiden iyiye e, o potanın içine girdiğinin göstergesi. Pazartesi günü malumunuz e, Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Oradan çıkacak sonuç her şekilde her üç sonuçta e, Trabzonspor adına e, bir avantaja dönüşecek. Evet, bugün e, Kayserispor Çaykur Rizespor'u bir sıfır yendi ve İlhan Palut, Çaykur Rizespor Teknik Direktörü İlhan Palut görevinden istifa etti. Ee, bir başka derbi deplasman galibiyeti Eyüp'ten geldi. İKAS Eyüpspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü Antep'te iki bir yendi. Başakşehir Kasımpaşa'yı yine iki bir yendi. Kasımpaşa'da Recep Tayyip Erdoğan stadında ve Trabzonspor Konyaspor engelini üç bir ile geçti. Az önce de söylediğim gibi puanını otuz bire yükseltti Trabzonspor. Galatasaray otuz iki, Fenerbahçe otuz bir, Trabzonspor otuz bir puanda. Bu üç takım zirvede, diğer takımlardan koptular elbette. Pazartesi günü oynanacak derbiden dolayı Galatasaray ve Fenerbahçe'nin birer maçları eksik. Değerli izleyenler, e, sonrasında Samsun, Göztepe, Antep böyle yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir diye gidiyor. E, Konyaspor on beş puanda kaldı. Aşağıda şimdi kazanan takımlar var. Kayseri kazandı, Eyüp kazandı. Dolayısıyla e, onlar da puanını on iki yapınca aşağısı biraz böyle birbirine yaklaştı. E, şöyle bir bakıyorum. onuncu sıradaki Corendon Alanyaspor'la onların hadi bir maçı eksik. Ama değiştirebilir miyiz Boracığım? Puan durumunu verebilir miyiz ekrana? E, on birinci Tümosan Konyaspor'un on dört maçta on beş puanı var. Dolayısıyla onunla The Corner Kayserispor arasında, yani düşme hattı arasında bir maçlık fark oluştu. Ee, bu da ilerleyen haftalar için aslında iyi bir şey. Çünkü hani kısa sürede kopmalar olmazsa şampiyonluk yarışında, Avrupa'ya gitme mücadelesinde etkileyecek bir şekilde o düşme hattı daha korakor bir mücadeleye sahne olur. Sevgili Zeki, otuz bir puan çok önemli bir puan.
Evet.
E, ligdeki dokuzuncu galibiyet. Tribünlerde doluydu, otuz otuz bir bin taraftar varmış.
Doğru.
Öyle bilgi geldi. E, Trabzonspor adına bir kere alıştı bir böyle bir geriye düşüyor Trabzonspor ama şimdi şey çok önemli.
Evet.
Bir, galibiyet alışkanlığı elde ediyorsunuz.
Doğru.
İki, geri dönebiliyorsunuz.
Doğru.
Yani özgüvenli oynuyorsunuz, geri dönebiliyorsunuz.
Evet.
Doğru. Trabzonspor'da ha yok mu eksikler? Her hafta Fatih Hoca'nın tekrarladığı gibi muhtemelen bugün yine benzer şeyler söyleyecektir.
Tabii.
Eksikler var fakat Trabzonspor'un da artık bir e, istikrarı var.
Var.
E, her şeyden önce saha sonuçları anlamında.
Tabii. Yani şampiyonluk sezonundaki Trabzonspor'u izliyormuş gibi durum ortaya çıktı. O dönemde de pozisyon veriyordu ama maçları kazanmayı biliyordu. Belirli oyuncular sahneye çıkıyordu. Az önce senin söylediğin gibi Trabzonspor artık kırılgan bir takım değil. Geriye düştüğünde e, dik duruyor sahada. Ben bu maçı çeviririm diyor. Yani mesela e, maç o kadar kötü başladı ki Trabzonspor. on beş dakika ilk çeyrekte e, savunmadan çıkamadı Trabzonspor.
Çok çok.
Yani Konyaspor çok iyi baskı yaptı önde. Çok adamla çoğaldı. Hatta ilk yirmi dakika pozisyonları yazmıştım. ikiyi üçü bulabilirdi Konyaspor.
E, golden önce Bardi'nin çok önemli bir pozisyonu var.
Gol tabii tabii. Kaleci şu aynen aman aynen.
Bir tane daha var. Yine Onana'nın pozisyonları var. Efendim Bora? Başakşehir üç bir mi bitti? Tamam, üç bir bitmiş Başakşehir maçı da.
Evet. Yani Onana gerçekten müthiş kaleci. Yani şu anda ligin en formda kalecisi. Kurtarış bakımından net kurtarışlara baktığımızda Uğurcan Çakır'ın da Ederson'un da çok çok önünde. Yani bugün e, ikinci yarıda da Trabzonspor üç biri yakaladıktan sonra da kurtarışları var.
Var.
Karşı karşıya bütün pozisyonu nerede, neredeyse çıkarıyor.
Var.
Çok güçlü duruyor. E,
Şimdi şu var çünkü kaleye çok pozisyon geliyor.
tabii ama kurtarıyor da karşı karşıya her pozisyon kurtarılır mı?
Kurtarıyor.
Geçen sene de Uğurcan'a geliyordu ya, ligin en fazla top kurtaran kalecisiydi.
Bunu bunu ama kurtarılmayacak pozisyonları kurtarıyor. Bu önemli. Yani tamam Uğurcan da kurtarıyordu ama yiyordu bazılarını. Bu kaleci yemiyor. Böyle bir kaleci. Yani yediği golde de biliyorsun Okay ters bir vuruş yaptı. Çarptı, girdi yani o talihsizlik.
O bir şanssızlık yani, talihsiz.
Ama Trabzonspor önemli olan Fatih Tekke de kenarda mesela e, bağırıp çağırıp takımın da enerjisini düşürmüyor. Devre arasında demek ki gerekli uyarıları yapmış ki o yumuşak e, ilk yarıda orta saha ne savunmaya yardım etti ne hücuma takımı çıkarabildi. Yani orta sahasız bir kırk beş dakika oynadı Trabzonspor. Muçi'nin kişisel gayreti, Konyaspor kalecisinin hatasıyla Trabzonspor penaltı kazandı. O penaltı olmasaydı, yani geride gitseydi soyunma odasına başka olurdu Trabzonspor adına belki maçın hikayesi ama o bir birlik e, soyunma odasına gidiş sonrası ikinci yarıya çok potansiyelli başladı. Hatta e, bir birken Konyaspor yine bir pozisyon yakaladı.
Evet.
Yine Onana kurtardı.
O döndü bu tarafa, gol oldu.
Tabii gol oldu.
Ee, Muleka kaçırdı galiba.
Tabii Muleka kaçırdı yine. E, Muçi işte Başakşehir maçının kahramanıydı. Bu maçta da penaltı yaptırdı. Attığı gol hami golü yani. Öyle bir gol çok neredeyse kornerden attı. Çünkü o güven var oyuncuda.
E bakıyorsun Şikan giriyor oyuna. E, onu açıyor, üçüncü golü atayım.
Evet. Belki kendisi de vurabilirdi ama pas vermeyi tercih etti.
Attırmak için. Tabii bo- boş önü zaten vururdu. O, o da hazır aslında. Şimdi Zubkov mesela bal yapmayan bir arı. Dersin ki ya hiçbir şey yapmıyor. Ama üç ama üç kişilik koşuyor.
Hocam onu çok söylüyor.
Yani Trabzonspor'da çok koşan oyuncu yok. Ya bütün topları ona atıyorlar. Evet çok başarısız son hareketlerde, final hareketlerinde ama topun olduğu her yerde de Zubkov var. Çok güçlü bir duruşu var. Yani böyle oyunculara mecburen teknik adamlar tahammül eder. Eli belinde değil. Hep bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bir maçta patlama yapacak Zubkov. Ya öyle onu görebiliyorsun. Hoca da oyunda tutuyor. Ama Trabzonspor'da mesela yanlışlar şun, şunlar diyebilirim ben. Mesela Olay çok toplu oynuyor. Ya gereksiz. Yani üç kişinin arasından top çıkarmaya çalışıyor. Bu doğru değil.
Fazlasını yapmaya çalışırken basiti basiti yapmadan
Tabii takımı da yoruyor. Kart görüyor, takımı yoruyor. Ama Pina mesela ilk yarıda savunması da çok iyiydi. İleri çıkışları çok iyi. Olayık Bey yine çok iyi işler yaptı. Yani kanatlar çalıştı. Mustafa Eskihellaç zaten her zaman iyi.
Olayıkbe çıkarken bir Fatih Hoca ile bir sıkıntı yaşadı.
Ama tabii yaşamıştır, doğrudur. O da o adrenalinle ama ama çok çalıştı yani.
Ben Olayıkbe konusunda çok senin kadar iyimser değilim.
Bence iyi işler yapıyor. Öne top taşıyor, savunmaya yardım ediyor. Pina onların içinde en iyisi. Ee, zaten Batagov'u söylemeye gerek yok. Ama Onuachu'nun attığı ikinci gol mükemmel ötesi bir gol. Yani o şekilde o topa vuracaksın, atacaksın. Yakaladı mı atıyor. Yani Trabzonspor şu kadroyla, şu genç ve mütevazi kadroyla otuz bir puan topluyorsa burada tabii ki Fatih Hoca'yı da alkışlamak lazım.
Birazdan bakacağız zaten son yıllara performansı.
Çılgın, çılgın bir takım diyorum ben Trabzonspor'a. Çünkü çok pozisyon veriyor. Dert etmiyorlar pozisyon vermeyi.
Ama keyifli oluyor bu yüzden de maçlar.
Atarız diyor. Keyifli. Trabzonspor'un Başakşehir maçı da çok keyifliydi. Bu maç da çok keyifli.
Tabii canım. Tabii.
Sıkıcı oyunu oynatmıyor. Zaten taraftar da bunu istediği için bak tribüne gelmişler. Yani bu oyuna gelir taraftar. E, kazanmak güzel. İşte e, maç fazlasıyla Fenerbahçe'yi yakaladı. Galatasaray'la puan farkını eritti. İkiye düşürdü. Ya bu, hatta kaç? otuz bir otuz iki bire düşürdü.
Tabii tabii.
Yani baktığında mükemmel bir şey var. E, puan tablosu var Trabzonspor adına ama oyun e, şampiyonluğu getirecek bir oyun değil daha. Çok bu kadar pozisyon vermemesi lazım Trabzonspor'un. Bir de oyunun tamamına bu oyunu yayabilecek enerjisi yok. Tabii takviyelere ihtiyaç var ama şunu diyeceksin. Şimdi Trabzonspor Ocak ayında takviye yapacak ama rakipleri de yapacak. O yüzden bu oyunu bu oyuncularla daha da geliştirmesi lazım. Ama e, gerçekten bu kadar pozisyon verip üç bir kazanıyorsun. Kaleci çok iyi iş yapıyor. Atanla tutanın eseridir bu. Bir de Muçi e, geçen haftanın Fatih Tekke'nin işte o Fatih Tekke'ye jest yaptı. Güvendiği için maçı kazandırdı. Fatih Tekke de bu hafta ona jest yaptı. Yine bir penaltı, bir gol. E, işler yolunda gidiyor Trabzonspor'da.
Peki daha